Hayırlı akşamlar. Ee, Mustafa Hocam hayırlı akşamlar size de.
İyi akşamlar hocam, merhaba.
Ee, bir uzun zaman önce bir söz vermiştik arkadaşlar. Ta Ramazan ayı içerisinde bir canlı yayında bir şeyler soru cevap şeklinde yapalım demiştik. Onu bir türlü kısmet olmadı. Kısmet bugüneymiş. Değişik sebeplerden ötürü erteledik. Ee, Mustafa Hocam özellikle e, bizim bu gündemimiz yoğun biliyorsunuz. E, son zamanlarda e, maaş ödemeleri Milli Eğitim'e geçti. Orada bazı gecikmeler oluyor. Sigortalar işte halk eğitimlerden çıkış yapılıp milli eğitime giriş yapıldı. Bu ve benzeri konularda e, çok sorulan sorular var. Bunlarla alakalı e, arkadaşların da yorumlarına bakaraktan işte ne sormak istiyorlarsa onlara cevap vermeye çalışacağız. Öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Sizin de bir giriş konuşması yapmanız için sözü verelim, sonra devam edelim hocam.
Evet hocam, dediğiniz gibi Ramazan ayında bir söz vermiştik arkadaşlar ama dediğiniz gibi bazı sebeplerden dolayı erteledik. Epey de birikti aslında. Ee, uzun zamandır da talep ediliyor hocam. Canlı yayın ne oldu şeklinde soruyorlar arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar bugün bildiğimiz kadarıyla e, sorulara cevap vermeye çalışalım.
Evet.
E,